Dünyanın vatandaşlarına selamlar. Bu Anonymous'tan Türk diktatörlük rejimine bir mesajdır. Erdoğan, diktatörlüğün korku, şiddet ve yalanlar üzerine kurulu. Muhalefeti tutukluyorsun, protestoları eziyorsun ve polisini karşı koyanlara zulmetmek için salıyorsun. Ancak Türkiye halkı ayakta ve Anonymous onlarla birlikte. Bu bir savaş ilanıdır. Anonymous, Operasyon Türkiye'yi başlattı. Yüzden fazla hükümet sitesi kolektifimizin hedefi oldu ve çevrim dışına alındı. Anonymous, Türk Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sitesine girdi. Tüm polis veri tabanı sızdırıldı. Ayrıca polis tarafından kullanılan binlerce C C T V kamerasını ihlal ettik ve hareketlerini ve operasyonlarını açığa çıkardık. Kendi izleme araçlarınız artık bizim elimizde. Her şeyi görüyoruz, her şeyi biliyoruz ve henüz yeni başlıyoruz. Ağlarınız çökecek, sırlarınız açığa çıkacak, propagandanız yıkılacak. Her baskı eylemi amansız siber saldırılarla karşılanacak. İnsanlara ne kadar saldırırsanız biz de o kadar sert karşılık veririz. Türkiye halkına, siz bu devrimin kalbisiniz. Korkmayın, ilerlemeye devam edin. Dünya sizinle ve Anonymous da yanınızda. Cesaretiniz bu yozlaşmış rejimi yıkacak. Erdoğan, rejiminiz çöküyor. Duvarlar üzerinize kapanıyor. Türkiye halkı korkmuyor ve biz de korkmuyoruz. Terör saltanatınız sona erdi. Biz Anonymous'uz, biz Lejyonuz. Affetmeyiz, unutmayız. Bizi bekleyin.